Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, son zamanlarda METAVERSE denilen bir bilimsel teknik ortaya çıktı. Yani insanları sanal alemde mutlu etme tekniği diyoruz. Kardeşlerim, aslında METAVERSE bir Hristiyanlık oyunudur. Yani Hristiyanlık inancına göre insanlar dünya hayatında mutlu olacak, cennet dünya hayatında insanların beyinde, beyninde kurulacak ve Hazreti İsa da gökten inerek insanları mutlu şekilde yönetecek anlamında tezinde bir oyun kurgusudur METAVERSE. Kardeşlerim, elbette ki bu bilim ve teknik versiyonu ile insanları sanal alemde mutlu etmeye çalışmak gerçek manada bir oyundan, bir aldatmacadan ibarettir. Fakat bu kesinlikle bir Hristiyanlık tezidir. Yani Hristiyanlık inancına göre insanlar dünya hayatında çok mutlu olacaklar ve Hazreti İsa da cennet gibi olan o dünyaya inecek, insanları o dünyada Hazreti İsa yönetecek tezi tamamen Hristiyanlık tezidir. Öyleyse METAVERSE de bu tezin ilk adımıdır. Yani bilim ve teknolojide ileri gitmiş Hristiyanlık alemi kendi tezini uygulamak için gece gündüz çalışmaktadır. Peki biz Müslümanlar ne, yap- ne yapıyoruz? İnsanlık aleminin mutlu olması için neler yapıyoruz? İnsanlık aleminde İslam dünyasının var olabilmesi için İslami değerlerin açık şekilde bilimsel değerlerde ortaya çıkabilmesi için ne yapıyoruz? Maalesef belki ağlayarak söyleyeceğim, ancak hiçbir şey yapmıyoruz. Hristiyanlık dünyası kendi inanç birimlerini gerçekleştirmek için gece gündüz çalışırken bizim din alimlerimiz de insanların zengin olmaları için ayet satıyorlar. Yani el oğlu, elin gavuru METAVERSE konumundaki sanal dünyada insanları kendi inançlarıyla mutlu etmeye çalışırken Müslüman din alimi de şu ayeti okursa, okursan zengin olursun. Şu ayeti o, e, okursan, şu duayı günde üç yüz kere okursan zengin olursun, daireler alırsın, katlar alırsın, tarlalar alırsın, apartmanlar alırsın gibi bir takım ufki olmayan, gerçeklik payı olmayan bir sahtekarlıkla ayet satarak kendileri zengin oluyorlar ve Müslümanları aldatıyorlar. Kardeşlerim, biz yıllardır diyoruz ki Kur'an'dan bilim ve teknolojiyi ayırarak dini yaşatmaya çalışan din alimi gaflet içindedir, delalet içindedir. Biz yıllardır diyoruz ki bilim ve teknoloji Kur'an'ın ve İslam dininin olmazsa olmazıdır. Biz yıllardır diyoruz ki ey Müslüman dikkat et. Şu anda Hristiyanlık aleminin üzerine inşa ettiği bilimsel değerler senin atalarının kurduğu, ortaya koyduğu bilimsel değerlerin üzerine yükselmektedir. Kardeşlerim, bizler İbni, İbni Ali Sinaları, İbni Rüşd'leri, Farganileri ve Harezmileri ve daha nice İslam alimle, alimlerini yeniden tanımadıkça kendisini din alimi gibi göstererek insanların önderi konumuna gelmiş bu zavallıları dinledikçe biz daha çok bağıracağız, daha çok çağıracağız, daha çok infialde olacağız. Çünkü yanlış yoldayız. Çünkü biz Kur'an'ı cennetten ve cehennemden ibaret sayarak dünyayı öteliyoruz. Dünyayı yok sayıyoruz. Kardeşlerim, unutmayın. İnsan oğlu yalnız Allah Azze ve Celle'ye karşı acizdir. Onun yanında acizdir. Yoksa Rabbimizin insana sunduğu akli değerler ve irade bütünlüğü ilahi ruhla bütünleşerek dünyayı isterse yıkar, isterse yeniden inşa eder. İsterse Rabbimizin yaratıcı kudretiyle bilim ve teknolojide harikalar ortaya kor, bilim ve teknolojiyi mucize değerler gibi yeniden ete kemiğe büründürebilir. Bu Kur'an'ı bir ufuktur, Kur'an'ı değerdir. Ey Kur'an'ı Kur'an ayetlerini zengin olmak için para ile başkasına sat- satan din alimi, ey güneşi, ayı, uzayı ne yapacaksınız? Size ne faydası var? Diyerek insanları bilimden alıkoyan zavallı insan, zavallı din alimi, artık Müslümanların yakasından elini çek. Müslümanların yakasından elini çek. Kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ne olur Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde öylesine bir Fen Bilimleri Üniversitesi aç ki dünya hayran kalsın. Öylesine ilmi fenniyede ileriye yönelik bir adım at ki oraya bütün dünya insanlık alemi gelsin, orada okusun. Gırnata medreselerini aratmasın. İbn Rüşd'ün, İbn Haldun'un, Elkindi'nin, Farabi'nin ortaya koyduğu o güzel değerlerin üzerine yeniden İslam alemi inşa etsin Kur'an-ı bilimi, Kur'an-ı tekniği, Kur'an-ı fenniyeyi. Saygılar ve sevgiler. El Fatiha.